Herkese selam arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeni bir videoyla daha beraberiz. Arkadaşlar elimde şöyle bir tane e, tasarruflu ampulümüz var. Bu ampulde ufak bir sıkıntı var arkadaşlar. E, ampule elektriğimizi verdiğimiz zaman kısa bir süre böyle hafiften yanıyor, sönüyor arkadaşlar. Bunun içerisini açtım, içerisine baktım. İçerisinde e, bir tane kablonun, böyle kablo dediğim şöyle bir tane e, kablo. Bunun koptuğunu fark ettim. Arkadaşlar e, bunun bir tarafında o şekil sağlam, o şekilde kablo var. Öbür taraftaki o küçük bir kablo kopmuş. Onu fark ettim. Bunu da belki şöyle küçük bir tane kabloyla lehim atarak arkadaşlar bunu e, arızasını e, giderebileceğimi düşünüyorum. Onun da bir videosunu çektik. Tabii ki bu tasarruflu e, ampuller e, on beş yirmi T L civarlarında arkadaşlar. Yani bunu çöpe atmaktansa ufak böyle bir kablo kabloyla bunun tamirini yapıp yine kullanmaya devam ederiz. Tabii ki sorularınız falan olacağını düşünüyorum. Aşağıda yorum bölümünden arkadaşlar, videonun altından yorum bölümünden sorularınızı e, iletebilirsiniz. Aynı şekilde e, sosyal medya hesaplarımdan da bana e, yorumlarınızı iletebilirsiniz. Kanalıma da abone değilseniz arkadaşlar, abone olarak bana destekte bulunursanız sevinirim. Şimdi isterseniz hemen e, tasarruflu ampulümüzün içerisini açalım ve o arızalı olan yeri size göstereyim. Ve şu ufacık bir kabloya ufak bir lehim atarak arkadaşlar onun bir denemesini yapacağım. Tabii ki öncelikle şunu bir e, size arızasını da göstereceğim. Bakalım e, olacak mı şimdi? Genelde oluyor taktığım zaman elektriğe. Bakalım şimdi olacak mı? Şu an üçlü prizimi taktım elektriğe arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ufaktan bir yandı gitti. Şöyle oynattığım zaman yanıp gidiyor. Belki kameraya denk gelmiştir arkadaşlar. Şöyle hafiften yandı söndü. Öyle bir arızası var bunun. Neyse arkadaşlar. Kameraya belki görünmüştür. Şimdi hemen hızlı bir şekilde bunun içerisini açalım ve size arızalı olan yeri göstereyim arkadaşlar. Bunu da şöyle bir plastik bir pena yardımıyla sökebilirsiniz. Sert bir şeyle sökmeye çalışmayın. Buralarını bozabilirsiniz. Kırılabilir. Onun için plastik böyle bir pena yardımıyla da çıkartabilirsiniz arkadaşlar. Zaten içine o geçmeli. Şu şekilde arkadaşlar bunun içerisi. Kameraya yansıyor mu bilmiyorum. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bakın şurada bir tane kameraya. Bakın burada bir tane tel var arkadaşlar. Şurada. L şeklinde. Biraz daha yaklaştırayım isterseniz. Kameraya görünmüştür. Bu tarafta da var aynısından. O kopmuş arkadaşlar. Bakın şurada.
Bakın buradan gelen tel burada kopmuş. Aynı şekilde burada var. Buradaki kopmuş. Buraya ben buradan buraya bir tane tel atacağım arkadaşlar. Bunu tamirini yapacağımı düşünüyorum. Çünkü buradaki iki tane kablo buradaki alttaki floresan olan yere gidiyor. Buradaki iki tane de kablo buradaki floresan olan yere gidiyor. Onun dışında kenarlarına baktım, buradaki şeylerde herhangi bir sıkıntı yok arkadaşlar. Şöyle baktım, patlama matlama yanma bir şey var mı? Yok, sadece burası kopmuş. Küçük bir buraya lehimle şuradan şuraya şöyle bir tane tel atarak bunu deneyeceğiz arkadaşlar. Ufacık bir kabloyla on beş yirmi T L'lik bir LED arkadaşlar, on beş yirmi T L'lik bir tane tasarruflu ampulümüzü çöpe atmaktan kurtaracağız. Şimdi lehim makinem ısındı. Lehim makinemi hemen buraya ufak bu kabloyu şuraya lehimleyip bunun ayarında tam buna değme, değmeyecek arkadaşlar, şunun gibi. Tam bunun dibinde ona göre ayarlayacağım burada. Ve bunu toplayıp, toplayıp elektriğe takacağız. Bakın, bakalım deneyeceğiz arkadaşlar. Tasarruflu ampulümüz çalışacak mı çalışmayacak mı? Şu kablomu lehimi atacağım arkadaşlar. Şurası lehimli zaten. Orayı lehimleyeceğim. Şurada kısa bir şekilde şuradan bir yerden kabloyu keseceğim. Ona göre ayarlayacağım arkadaşlar. Kablonu lehimini attım arkadaşlar. Tam şunun ölçeğine göre kabloyu ayarlayacağım. Kabloyu keseceğim arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim arkadaşlar. Lehimi attık. Kamerada.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi neyimi attım. Ayna bura gibi ayarladım. Buraya gibi. Burayı. Şimdi bunu toplayalım arkadaşlar. Kapağına takacağım. Elektriğe takacağım. Bakalım olacak mı inşallah. Olacaktır. Başka bir yerinde bir sıkıntı görünmüyor. Bu da onun gibi oldu arkadaşlar hemen hemen. Bir denemesini yapalım. Bakalım ampulümüzü çalıştıracak mıyız? Fişim, fişimi buraya koydum, prizimi, üçlü prizimi ve bunu taktık. Fişe de takıyorum. Bismillah diyoruz. Fişe takıyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ufacık bir kablo ile buradaki tasarruflu ampulümüzün tamirini yaptık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bu videoda burada son buldu arkadaşlar. Umarım e, videomu beğenmişsinizdir. Ufacık bir kablo ile on beş yirmi T L'lik bir e, L E D tasarruflu ampul arkadaşlar. Çöpe atmaktan kurtardık. Sorularınız var ise videonun başına söylediğim gibi aşağıda yorum bölümünden sorularınızı bana iletebilirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İşte elimden geldiği kadar sizler için e, böyle güzel bilgili videolar e, çekmeye çalışıyorum. Onun için de sizden de desteklerinizi bekliyorum. Kanalıma abone olarak, e, bütün videoları like atarak ve tabii ki de sorularınız varsa da yorum bölümünden sorularınızı sorarak da bana iletebilirsiniz. İnan ki arkadaşlar, e, soru soran bütün arkadaşlarımın hepsi bilir. Kanalda beni takip eden arkadaşlarımın hepsi bilir. Elimden geldiği kadar sormuş olduğunuz e, sorulara, yorumlara elimden geldiği kadar cevaplamaya, cevap vermeye çalışıyorum. Bunu da zaten kanalda beni takip eden arkadaşlar da çok iyi bilir. Genelde her gün en az beş altı tane falan soru geliyor. üç beş tane soru geliyor böyle. Herkese elimden geldiği kadar da yardımcı olmaya çalışıyorum. Hiçbirine de dönmemezlik yapmıyorum. Geri, yani geri cevap vermemezlik yapmıyorum. E, bilen arkadaşlarım zaten bilir. Herkese de elimden geldiği kadar da yardımda bulunuyorum. Sizlerden tek ricam kanalıma abone olarak bana destek verirseniz sevinirim. Kısa, sizlerin sayesinde de buralara geldik. Daha da iyi yerlere de geleceğimi düşünüyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler, hayırlı Ramazanlar.